Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere ilmek atma tekniğini göstermeyi, örgüye başlamayı göstermeye çalışacağım. Yani şimdi biz hep model anlatıyoruz örgü bilenlere yönelik ama yeni merak salıp da örgüye başlamak isteyenlere bir kolaylık olsun diye örgüye başlamayı nasıl ilmek atılır onu göstermeye çalışacağım inşallah. Şimdi ip, benim ipim orta kalın bir ip. Normal akrilik bir iple şöyle altına şu iki, şöyle bir ikiye katlıyoruz ipimizi. Tabi bu ip, şu alttaki ip başlayacağımız ilmek sayısına göre artar. Yani işte seksen ilmek atacaksak ona göre, doksan atacaksak ona göre, kırk ilmek atacaksak ona göre. Şimdi önce ipi şöyle tutuyoruz. Şurası e, sabit olmayan yer ipin. Şunu şu parmağıma doluyorum. Ondan sonra bu sabit olmayan yerdeki, şöyle göstereyim. Sabit olmayan ipi şuraya doladım. Çünkü kısa başlayacağım ben. Sabit olmayan yerdeki ipi baş parmağımdan geçirip şuradan sıkıca tutuyorum şöylece. Ondan sonra bu normal e, örgülerde aslında uzun şiş kullanılır ama benim bileklerimde ağır olduğu için ben misinalı şişi tercih ediyorum. Ee, onun için normal örgüyü de misinalı şişle örüyorum. Ee, ondan sonra şuradan e, giriyoruz. Şu, şunu tekrar göstereyim. Şöyle şöyle attık. Baş parmağımızdan doladık ve burada tut, tuttuk ipi. Şuradan alıyoruz. Şuradan aldık. Şöyle alıyoruz. Bu şekilde geçirip buradan aldık ve iki ilmeğimiz oldu. Şimdi bura örgü öreceğimiz ip bura altta kalacak. Tekrar e, bu şekilde bak şöyle doluyorum parmağımı. Bu en kolay örgüde en kolay örme yöntemidir. Böyle alıyorum. Bunu tekrarlıyorum. Değişik atma yöntemleri de var ama bu en e, kolay örgüye başlama yöntemidir. Bazı lastikleri sıkmasın diye e, berede falan kullanılan değişik yöntemler de vardır. Şuradan alıyoruz. Şuradan alıp alttan çekiyoruz. Buradan alıp alttan çekiyoruz. Buradan alıp alttan çekiyoruz. Bu başka bir yöntemi yok. Bu en basit yöntem dediğim gibi.
Bu şekilde şöyle bir on beş ilmek falan atayım. Bir tane daha atayım. Bak şunu şöyle tuttum. Şu baş parmağıma doladım. Baş parmağımı doladığım etrafından karşıdan ipi aldım, çıkardım. Ben buraya düğüm atmayı tercih etmiyorum. Çünkü ora sıkıyor, değişik bir görüntü oluyor. O zaten ilk ilmeği atınca o düğümlenecek orası. Şimdi şurası ters yüzü örgünün. Bakın haroşa gibi duruyor. Burası düz yüzü. Her, her zaman e, burayı düz, düz, düz olarak baz alırız. Yani buranın üzerine örneğin düz yüzünü çıkarız. Sonra ilk başladığımız için ilk ilmeği örüyorum. Bu ters örgü. Üstten atıyorum. Şimdi şuradan girdim. Şöyle bakın. Şuradan girdim. İpi üstüne attım. Ben boynumda örüyorum. Ee, boynumdan çıkarayım. Çünkü örgü boyunda çok düzgün duruyor. Onun için boyunda örmeyi tercih ediyorum. Ee, böyle parmağı sarma yöntemi. Parmağı sarma yöntemiyle göstereyim. Şöyle giriyorum. Ben ters ilmeği üst, üstten alıyorum. Şöyle giriyorum. Üstten doluyorum. Çekiyorum. Üstten girdim. Alttan almıyorum. Alttan alınan da var da onun örgüsü biraz düzgün düşmüyor. Üstten tersi aldım, çektim. Bakın. Şuradan giriyorum. Üstten doluyorum. Çekiyorum. Böyle girdim. Üstten doladım. Çıktım. Doladım, çektim. Dola çek. Dola ve çek. Üstten doladım, çektim. Üstten doladım, çektim. Bir de bunun atma yöntemi var. Ee, onu da kullanan arkadaşlar var. Benim çok hoşuma giden ama bir türlü başaramadığım bir yöntemdir. Bu şekilde üstten. Onu da şöyle şu parmağımıza sabitliyoruz. Şu parmağımızla tutuyoruz ipi. Şu şekilde dolayıp çekiyoruz. Dolayıp çekiyoruz. Bu ters örgüdür. Bu her zaman ters örgüdür yani bu değişmez.
Şimdi bunu doladım, çektim. Doladım, çektim. Bu ters örgü dediğim gibi. Doladım, çektim. En son ilmek örülür örgüde ama ilk başladığımız ilmek örülmez. Şuradan aldım. Şimdi düz örgüyü öreceğim. Aldım ipimi, ipim arkada, benden taraf değil. Demin benden taraftı, şimdi arkada ip. Şimdi düz örüyorum. Ben bu şekilde düz örgüyü e, alttan doluyorum. Üstten dolayanlar da oluyor ama e, sanki bunun örgüsü daha düzgün düşüyor gibi oluyor bana. Alttan doladım, çektim. Alttan doladım, çektim. Siz isterseniz üstten de dolayabilirsiniz. Bakın kolayınıza gelirse bu da üst dolamadır. Üstten dolama da bu şekilde olur. Ama ben alttan dolayıp çektim. Alttan dolayıp çektim. Alttan dolayıp çektim. Dola, çek, dola. Bu şekilde. Bu düz ve şu anki ördüğümüz düz örgü. Ee, arkada ördüğümüz, şimdi arkaya geçeceğiz. O ters örgüdür. En son ilmeği örüyorum dediğim gibi. Onu buradan başlarken örmüyorum. Şimdi bir tane daha ters sırası göstereyim. Böyle aldık. İp bizden tarafta. Şu parmağıma sabitledim. Şu elimin üstüne aldım ipi. Üstünden doladım, çektim. Üstten doladım, çektim. Üstten doladım, çektim. Üstten doladım, çektim. Bazı, bazıları da e, bu ters örgü, bakın bu ters örgü. Bunu böyle alır. Böyle atar. Yani ama e, benim bu kullandığımda örgü daha düzgün düşüyor.
Bu şekilde ördük. Bu ters, burası ters örgü. Bu düz ters örgü. Yani bu şeyi yok. Ee, deminki ters aldığım ilmek, bakın onun ön yüzü burada. Ters aldım ya, ilmeği üstten değil alttan aldığınız zaman böyle düşer. O ilmeği o şekilde örürseniz büklüm büklüm olur. Onun için ilmeğin açık yüzünü görmeniz lazım. Yani ilmeğin şu şekli almasını görmeniz lazım. Buradan aldığınız zaman büklüm büklüm durur örgünüz. Şimdi üzerine mesela lastikle başlayacağız. Başladık. Hiçbir işlem yapmadık. Lastik öreceğiz. Lastiğin üzerine örgümüzü öreceğiz veya haroşanın üzerine örgü öreceğiz. Önce haroşayı göstereyim iki sıra. Haroşa da e, haroşa genelde ters örgüdür. Ters örgünün e, düştüğü tarza şey denir, e, haroşa denir. <clears throat> Şimdi onun için e, ilmeğimi aldım. İlk baştaki ilmeği yine örmeden aldım ve ters örüyorum. Bu şekilde ters. Üstüne atıp çekiyorum. At çek. At çek. At çek. At çek. Örgü çok, bakın demin şeyden almıştım, içten almıştım. Altından aldığım ilmek bu şekilde ters. Yine diyorum, bunu böyle alırsak, böyle örersek büklüm büklüm düşer. Onun için bunu şuradan almamız lazım. Mesela mil, alt, e, mil altı aldıysak, yani şişin altından ilmeği çektiysek o şekilde almamız lazım. Şimdi e, hemen bir sıra haroşa göstereyim. Lastiği de başka bir videoda anlatayım inşallah. Şimdi tekrar geldim. İlk baştaki ilmeği örmüyoruz. Söylediğim gibi.
Çok farklı şekilde şiş tutma yöntemleri var. Ee, şey var, ilmek atma, ya üstten atarsınız ya dediğim gibi böyle alttan atarsınız. Bunun farklı bir tekniği yok. Ee, ama şiş tutma tekniği var. Farklı farklı tutan arkadaşlar var. Bazıları kalem gibi tutuyor. Ee, ben boyunda örmeyi tercih ediyorum. Örgü çok düzgün düşüyor boyunda. Onun için boynumda örüyorum. Bazıları da şu şekil tutuyor mesela, ben şu şekil tutarak atıyorlar. Ya siz e, kendi kolayınızı kendiniz bulacaksınız. Yani orada kendinize uygun olan yöntemi ters örerken bak ip, ip hep şeyde bizden tarafta. Yani bu şekilde atıyoruz. Bu atmayı böyle böyle yani böyle veya işte parmağımıza sararak böyle fark etmez. Bu ters örgü terstir yani. Bu üstten böyle ip bizden taraf olursa o ters düşer. Şimdi bir sıra daha öreyim. Ee, şey oldu, haroşa bakın. Bu haroşa sırası çift kat örgüdür. Genelde çok tercih edilir. Eğer haroşa örgü öreceksek direkt birinci sırayı başlıyoruz. Üstüne haroşa örmeyi başlıyoruz. Haroşa şöyle yani hep ilmekleri hep tersten örmek veya düzden örmek. Yani hep tersten örersek iki yüzde de haroşa düşer. Bu şekilde böyle. Ben size bu şekilde öğrenmeyi tavsiye ederim. Örgü kola, e, şey ağırlık olmaması açısından e, bu atma yöntemi hepsinden iyidir aslında. Parmağı dolamak da parmağı ağartır. Şu parmağı dolamak parmağı yorar, bileği de yorar. Ama bu atmada kendinizi geliştirirseniz e, en iyisi bu atma. Boyunda her e, örmekte her yerde kullanışlı olmaz. Onun için en iyisi atma yöntemini tavsiye ederim. Bu şekilde. Bu da haroşa oldu. Bu düz, bu ters oldu. Bu da haroşa oldu. Ee, şimdiden kolay gelsin. Ee, kanalıma abone olup e, beni takip ederseniz memnun olurum. Ee, şimdiden teşekkür ederim.